Güzergahımız nedir albayım?
Güzergah benim Teğmen. Bana güvenmiyor musun?
Babam kumandan Vasili size güveniyor.
Sen güvenmiyorsun yani.
Bu topraklarda olmamızı bir Türk olarak hazmetmeniz bana inandırıcı gelmiyor.
Senin şüpheci olmanı takdir ediyorum Teğmen. Bir asker her daim şüphe duymalı.
Anlamadım, bana hak mı veriyorsunuz albayım?
Şüpheci olmak haklı olmak demek değildir. Hatta insan haklı olmaya çalışırken aklını da yitirebilir.
Babam size güveniyor albayım. Lakin onun güvenini kaybederseniz işte o vakit sizin yerinizde olmak istemezdim.
Doğru söylüyorsun Teğmen. Ama şu hayattaki en acınası durumlardan bir tanesi birinin güvenini kazanmaya çalışmaktır. İnsan bu uğurda rezil olabilir. Hele ki bu vakte kadar o güveni kazanamadıysan daha da uğraşmanın alemi de yoktur.
Akçe Harife Hatun.
Sen gidebilirsin kızım. Misafirimizle ben alakadar olurum.
Kol ağası Abbas'ın yiğit zevcesi. Bir yolluk elini ver hele.
Anne, Latife yaptın değil mi? Bana ders vermek için de hepsi.
Latife mi yaptım yapmadım görürsün yakında. Bugünden tezi yok, haber salıyorum görücüye. Yürü. Sen de yürü.
Bu demir yılan olmuş, sızmış araya. Oğlunun sana söyleyemediği çok şey var Hasibe kadın.
Peki. Ben ne derim? Akçe Arife söylesene, nasıl konuştururum o dilleri? Neler saklar bizden civanım?
Kızının içi yanar. Arada başka kadın değil. Oğlunun kendisi var.
Başka kadın yok mu yani? Civan'ın başka kadına gönlünü kaptırmadı mı? Gözlerimle gördüm der gelinim.
Göz her şeye kadirken bir tek kendisini bilmezmiş. Günü gelince oğlun kelamlarını edecek sana. Şimdi al bunu. Sakla. Kılıcın kesemeyeceği, ayıramayacağı zamanlar yakındır. Kapıda olanı içeri buyur etmek gerek.
Veronica.
Ne oluyor burada? Siz ne işler çeviriyorsunuz benim evimde? Bu ne cüret?
Ateşler çekildi. Yandığın yer soğudu. Vaktinden evvel ölene ağıt yakanı gördüm de... sen ölmemişe niye ağıt yakarsın kadın?
Seni buradan çıkarabilirim. Ama bir şartla.
Nedir?
Amerikalı bir gazeteci var. Orada olanları ona anlatacaksın. Ne gördüysen, ne duyduysan her şeyi anlatacaksın ona.
Yok, yok, yok. Yapamam. Beni öldür daha iyi hemşire.
Teğmenim.
Evet Marco.
Sizi tebrik etme fırsatım olmamıştı.
Neyle ilgili?
Menemen'de silah bırakan hainleri cezalandırmanızla ilgili.
Haklı olduğu için meydanlarda vurulan ne ilk ne de son kişiyiz. Bu kirli oyunda piyonunuz olmaktansa onurumuzla hayattan vazgeçmeyi yeğleriz. Yaşasın Türk ve Yunan halklarının kardeşliği.
Yaşasın Türk ve Yunan halklarının kardeşliği.
Stoyevsate!
Bir.
Ben görevimi yaptım.
Siz görevin önemini iyi bilirsiniz değil mi asker? Hı? Çok eğlenmişsiniz diye duydum. Türk kızları güzeldir. Gerçi biraz nazlıdırlar ama siz o mevzuyu aranızda halletmişsinizdir. Öyle değil mi Başçavuş Marco?
Unutamayacakları bir gün geçirdiler.
Ey be.
Hayatta kalanlar.
Bazıları cazibemize dayanamadılar değil mi başçavuşum?
Biz bu vazifeden sağa dönelim, daha çok fırsat çıkacak önünüze.
Dört gözle bekliyoruz albayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.